Çocuklar herkese selamlar. Çok güzel bir işlem önceliği sorusuyla karşınızdayım. Bu soruyu Türkiye'de 1 milyon kişi yanlış cevap vermiş. Hadi bakalım, süre tanıyorum sizlere bir 10 saniye. Bulun bakalım siz ne bulacaksınız. Süremiz doldu. Gelin beraber yapalım şimdi bu soruyu. Hemen 4'ün karesinden başlıyoruz. 4'ün karesi 4 ile 4'ü çarpacağız değil mi arkadaşlar? 16 yapar. Artı 8 bölü 2. 16 ile 8'i toplarsak 24 ve 24'ü 2'ye bölersek 12 cevabına ulaşırız. Cevabı 12 bulan öğrencilerden kızlar şimdiden nakış dikiş bölümüne meslek lisesine kayıt yaptırmayı düşünmeye başlayabilirler. Erkekler ise sanayide kendilerine iyi bir ustanın yanında iş bulmaya başlayabilirler. Çünkü maalesef yanlış cevap. Doğru cevabımızın ne olması gerekiyordu? Arkadaşlar bir işlem önceliğinde ilk yapmamız gereken şey üslü ifadeler elbette. Hemen üslü ifadeleri bulalım buradan. Üslü ifademiz 4'ün karesi. Hemen çözümüne geçiyorum. 4'ün karesi az önce de söylediğim gibi 16 idi. Artı 8 bölü 2. İşlem önceliğinin ikinci aşaması bölme veya çarpma varsa önce o yapılır. Yani bölme veya çarpmanın toplama ve çıkarmaya göre üstünlüğü vardır. O yüzden burada önce toplama değil bölmenin yapılması lazımdı. Hatta bunu karıştırmamak için de böyle parantezler koyabilirsiniz. Öncelik buraya ait olduğunu göstermek için. 8'i 2'ye bölersek 4, 16 ile 4'ü toplarsak cevabımız 20 olur. Hadi bir test edelim bakalım, öğrenebildiniz mi? Bir örnekte ben yazıyorum. Siz çözeceksiniz. Hemen başlıyorum. 6'nın karesi eksi 9 bölü 3. Bu işlemin sonucu nedir? Yorumlarda bekliyorum. Görüşmek üzere.